Milli mücadele döneminde bunlara hikaye dense de bunlar en çarpıcı gerçeklerdir. Türkçe, Türkçe bilmeyen, Kürtçeden başka bir dil bilmeyen, Türkçe bilmeyen analarımızın ay yıldızlı al bayrağa sarılarak büyük ve eşsiz kahramanca mücadeleleri üzerinden kazandık bu milli mücadeleyi. Burada dilin ne olduğu, onun ana dilinin ne olduğu meselesinden daha çok bir vatana, bir memlekete sahip çıkma duygusu, bir milletle yüreğinin beraber atma meselesi vardır. Ki milleti millet yapan da budur. Burada, burada inatla sizin de bu tavrınızı kınıyorum Sayın Başkanım. Geçmiş olduğumuz daha önceki toplantıda yapılan şey şuydu. Biz her zaman bir iki cümleyle farklı dillerde konuşulmasına burada kimse kalkıp da bir şey söylemedi.
Tamamlayınız.
Bunu, bunu Kürtçe düşmanlığı olarak yorumlamak alçaklıktır. Ama biz burada anlamadığımız bir şekilde, ne konuşulduğunun bilinmediği bir şekilde hitabın başka bir dille yapılması, bakın bir iki cümlenin söylenmesi değil, hitabın başka bir dille yapılmasına burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkan vekili olarak, Gazi Meclisimizin başkan vekili olarak asla ve asla müsaade etmemeniz lazımdı. Bu sürecin özellikle H D P'li bir başkan vekili olarak sizin yönetiminiz esnasında getirilmesi ayrıca bir istismar meselesidir. Bunu kabul etmediğimizi, şiddetle reddettiğimizi ifade ediyorum. Ha, o hatibin Türkiye'de alışacaksınız, zorla bu iş olacak, zorla yapmak isteyen için hodri meydan. Kim neyi ne şekilde yapmak istiyorsa biz buradayız. Zorla yapmaya çalışanlar sarı torbaların içerisinde nereye gömüldüğü belli değil. Aynı son herkesi bekler.